Sakın ses çıkarma, tamam mı? Dur orada sessiz sessiz. Hadi lütfen. Rahat ol. Şu dersi bir atlatalım, gerisi kolay. İnşallah.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu tahtadaki denklemi çözebilecek olan biri var mı? Güzel. Efendim?
Hocam gıcık tuttu da.
Ne oluyor ya bunlara?
Nasıl yani? Hepinizi birden mi gıcık tuttu? Neyse neyse tamam neyse. Şimdi kim çözüyor denklemi? Aa ama tamam bu gıcık falan değil yahu. Bayağı bildiğin köpek sesi. Tamam B12 azalmış olabilir ama köpek sesini de tanıyorum canım.
Evet hocam, ben de duydum.
Değil mi?
Evet hocam, doğru duydunuz, köpek sesi.
Asya delirdin mi sen?
Ses Arda'dan geldi.
Ne?
Arda çok güzel hayvan taklidi yapar değil mi Arda'cığım? Az önce de yaptın ya hani.
Evet, çok iyi yaparım.
Neden? Çocuğum, dersimiz matematik. Bak denklem çözüyoruz. Hayvan taklidi yapmanın zamanı mı şimdi?
Hocam dersi kaynatmaya çalışıyorlar.
Hocam içimden geliyor. Durduramıyorum.
Allah Allah. İyi madem, yap taklidini de bitsin bu çile, kurtulalım hepimiz. Hadi.
Evet.
Tamam, köpek taklidi yapmıştın. Onu geç, başka bir şey yap.